Kademeli olarak geliştirdiğimiz
Nasılsınız?
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer aramızdalar.
Hayırlı olsun.
Yaklaşık beş yüz kilo ve plastik olsaydı yaklaşık yüz elli kilogram oldu.
Hayırlı olsun.
Etiketini otomatik olarak
Hacim olarak belki çok büyük değil ama işlevsel olarak ve bizim amaçlarımıza ilerleme yolunda bize büyük bir enerji katan bu tesisimizin açılışına hepiniz hoş geldiniz. Evet, yola çıkarken altı temel ilke demiştik Yenişehir'de. Bunlardan bir tanesi ekolojiydi. E, doğayı korumak, çevreyi korumak e, ve geleceğe güzel bir, yaşanabilir bir dünya bırakmak adına bu çalışmaları yürütüyoruz. Ee, biz mahallelerde bilgilendirme çalışmaları e, site site dolaşarak çevre mühendisi arkadaşlarımız, yönetim kurulu üyelerimiz, meclis üyelerimiz e, kapı kapı çalıştı, anlattı, uğraştı. Önemli bir mesafe aldık. Çevre aslında e, topyekün bir mücadele. Bunu e, atık diye bir şey olmadığını hepimizin keşfetmesi gerekiyor. Dönüşebilir, sürekli dönüşebilir. Onlar yeni kaynaklara evrilir ve tekrar ekonomi olarak e, hayatımıza kazandırılabilir. Çevreyi de korumuş oluruz. Çevreci Halk Kart dediğimiz e, Yenişehir Çevreci Halk Kart bu işte teşvik olarak e, kullanılan bir e, araç, güzel bir araç. Evet, bir vatandaş istese bu kartla üç bin lira aile ekonomisine katkı yapabilir. Burada ne oluyor? Bir taşla birkaç kuş vurmuş oluyoruz. Hem çevreyi koruyoruz hem aile ekonomisini güçlendiriyoruz. Şimdi bugünkü tesis de bizim e, topladığımız e, ambalaj e, atıklarını başka tesislere vermek yerine işlenmiş, ayrıştırılmış, e, sıkıştırılmış vaziyette direkt e, ham madde üreticisine ulaştırabileceğimiz bir tesis halinde. Bunun arkası gelecek Sayın Başkanım, inşallah bunu geliştireceğiz. Ee, Yenişehir'deki yüz bin konutun tamamında bu atık e, yönetimini gerçekleştireceğiz. Çevreci Halk Kart herkesin kullandığı, Yenişehir'de kullandığı bir araç olacak. Ee, bu yolda ilerleyeceğiz. Bugün bu Açılışa e, katılarak bizlere güç kuvvet verdiğiniz için öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanıma, meclis üyelerime, muhtarlarıma ve Yenişehir çalışanlarına, Yenişehir halkına buradan ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çevre kirliliğinin tesir ettiği çok geniş alanlar var. Şikayet ettiğimiz sivrisinekten karasineğe, çevre sağlığına, insan sağlığına, toplum sağlığına, küresel ısınmaya inanılmaz etkilediği alanlar var. Şimdi buradaki konu başta bilinç konusu. Bir kere Sayın Başkanı ve ekibini kutluyorum. Bu yapılan yatırım önemli bir yatırım. Dedi ki kantitatif olarak, yani boyut olarak, rakam olarak size küçük gelebilir. iki milyonluk bir yatırım ama aslında çok önemli bir farkındalık yaratıyor. Bunun olması lazım. Yapılan iş bizim için de önemli. Yani toplanan atıkların ayrıştırarak, ayrıştırılarak tarafımıza ulaştırılması bizim için arzu edilen bir durum. Bizim işimiz kolaylaşıyor. Cam aynı torba içinde. Kağıt parçası aynı torba içinde. Organik, işte bitkisel atık vesaire aynı torba içinde. Aslında hepsinin bir ekonomik değeri var. Her birini ayrıştırsak tekrar geri dönüşüm sayesinde ekonomiye kazandırıyoruz. C H P belediyeciliği hakkını vererek yaptığınız zaman gerçek belediyecilik. Dünyada belediyecilik, iyi belediyecilik, sosyal demokrat belediyecilik olarak anılır. Bu konudaki en maruf ülke Fransa'dır. Belediye önemli kurumlar, çok önemli kurumlar. Aslında bir toplumu resmini çiziyor. Belediye bir çevreyi yaratıyor, yolu yapıyor, insanlara sosyal, kültürel hizmetler sunuyor. Bir toplum yaratıyor. Merkezi hükümet makro anlamda politikaları yapıyor ama insanların yanında olan yerel yönetimlerdir. Merkezi yönetimdeki bürokratı vatandaş pek görmez. Orada görevli siyasetçiyi de görmez. Ama belediye başkanını, meclis üyeleri, muhtarları, belediye çalışanlarını doğal olarak o bölgede, yerelde yaşadığı için hep karşısında görür. Soruna hakim olan, halkı tanıyan belediyedir, belediye başkanıdır. Yerel seçilmişlerdir. Şunu övünerek söylüyorum. iki bin on dokuzdan bu yana on bir büyükşehir belediye, yaklaşık olarak elli il belediyeleri, iki yüz elli belediye, belde belediyeleri, ilçe belediyeleri, herkes, her başkan mevcut koşullarda olağanüstü çalışıyor. Koşullarımız kolay değil. İktidar başka bir anlayış ve farklı bir anlayış yöntemi, gerginleşen siyaset, Türkiye'nin geldiği siyasal ortam, siyasal atmosfer, bu atmosfer içerisinde, siyasal gerginlikler içerisinde görev yapmaya çalışan belediye başkanları. Empati yapmanızı istiyorum. Bizim hata yapma şansımız yok. Bu koşullarda mevcut imkanlarla, hani kimse yürü ya kulum demiyor. Kimse destek vermiyor. Herhangi bir kurum destek vermiyor. Bu ortamda yapılan hizmetler için Türkiye'deki tüm görev yapan belediye başkanlarımı, seçilmiş yerel yöneticileri ve belediye bürokratlarını ve çalışanlarını kutluyorum. Gerçekten olağanüstü bir gayret gösteriyorlar. Burada Yenişehir'de, Mezitli'de, Tarsus'ta, Mersin Büyükşehir'de, Adana'da yine C H P'li belediyeler ya da İstanbul, Ankara, Antalya, bunlar hiç fark etmiyor. Sizleri kutluyorum Sayın Başkan. Bu projenin daha da genişletilerek, daha da farklı belki de teknolojik yöntemler kullanılarak diğer belediyelere de örnek olmasını diliyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.